Omzun geçti mi oğlum?
Yok bir şeyim. Zaten kurşun sıyırıp geçmişti.
Nereye gideceksin buradan?
Uğramam gereken yerler var. Ne oldu, bir şey mi lazım?
Yok yok, bir şey falan lazım değil.
Hadi sor da rahatla Fatoş. Annen o gün gelen kızı merak ediyor oğlum.
Yok canım, ne diye merak edecekmişim? Arkadaşım arkadaştır işte.
Arkadaşımın arkadaşımın adı Yasemin anne. Doktor. Ve aramızda tahmin ettiğin gibi bir şey yok.
Olabilir de canım. Sağlıklı aslan gibi delikanlısın. Başka manada da arkadaşın olacak oğlum. Biz karşı değiliz, yanlış anlama.
Benim yanımda Nazlı'dan başkasını görmek seni üzmez mi anne?
Sen de bizim çocuğumuzsun oğlum. Senin mutlu olman bizi de mutlu eder.
Tabii ya. Hem güzel, iyi bir kıza benziyordu.
Güzel kız ama benim için önemli olan başka biri var.
Gel.
Buyurun, beni çağırtmışsınız.
Oturun. Sizinle konuşmak istedim. Çünkü kanlı düğün davasını incelerken çok ilginç şeylerle karşılaştım.
Sizi dinliyorum. Nedir o ilginç şeyler?
Neden sürekli engelleniyorum?
Anlamadım.
Anlatayım. Seninle ilgili her türlü araştırma, bilgi ve destek isteklerim geri çevriliyor. Engellerle karşılaşıyorum. Kimsin sen? Kimlerin arkasına saklanıyorsun? Kim koruyor seni?
Ben başarılı, işini iyi yapan bir emniyet mensubuyum. Bu yüzden de sevilir ve korunurum savcı bey. Bunda şaşıracak ne var?
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin savcısıyım. Ve görevini kötüye kullanan bir emniyet mensubunu açığa alamıyorum. Hakkında hiçbir işlem yapamıyorum. Bunun sevilmekle ilgisi yok. Ama başka bir gücün koruması altında olduğun kesin.
Ne demek istediğinizi anlamıyorum. Eğer söyleyeceğiniz başka bir şey yoksa izninizi istiyorum.
Söyleyecek bir şeyim yok. Ancak yapacağım çok şey var. Şimdi gidebilirsin.
Teşekkür ederim.
Ama bu iş burada bitmeyecek. Başına bir şey gelmeyecek sanıyorsun değil mi?
İyi günler, sayın savcım. Evet, şimdi çıktım. Anlaşıldı. Tamam, gidiyorum şimdi.
Efendim, Emniyet Amiri Ali Aksu sizi görmek istiyor.
Yine mi bu herif?
Efendim bir dakika.
İyi akşamlar. Aylin?
İyi akşamlar Ali.
Buraya her canınız istediğinde elinizi kolunuzu sallayıp gelemezsiniz.
Ben görevimi yapmaya geldim. Kızınızın ifadesini almalıyım.
Ben size yardımcı olayım. Buyurun.
Çek ellerini üstümden.
İfadeni sonra almaya gel. Şu anda kimse müsait değil.
Senden emir mi alacağım?
Emretmiyorum. Git şimdi buradan.
Aylin'in burada ne işi var? Bu pis aleme onu da mı çekmeye çalışıyorsun? Ona da mı zarar vereceksin?
Ben onu senden daha çok düşünürüm.
O yüzden mi katillerin masasında oturuyor?
Ben katil falan değilim.
İyi misin?
Çocukluğumu hatırladım. Böyle saatlerce yerlerde yuvarlanır, yumruklaşır, kolumuzu kaldıracak halimiz kalmayıncaya dek dövüşürdük.
Kiminle?
En yakın arkadaşımla.
Görüşmüyor musun?
İstesem de göremem onu. Yok. Öldü. Bu dünyadaki en mert çocuktu. Adı Esmer'di.
Hadi Ali, hadi. Hadi geliyorlar. Esmer!